Evet arkadaşlar, elli üç adet araba taşıyan tırımızı Ali Selim buradan hiçbir yere çarpmadan bakalım döndürebilecek mi?
Zır zır telefon.
Oo, biraz torpil oldu. Biraz torpil oldu. Biraz torpil oldu. Hani tekel kullanacaktık.
Araba düştü mü?
Hayır, sorun yok.
Cıngır diye ses çıktı çünkü.
Tontipine'lar Watinger'ları pikniğe mi davet edeceksiniz?
Evet. Ben düşünmüyorum hiç.
Hop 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 hop. Evet. Neyse, Allah'tan sigortamız var.
Bu işek gibi.
Bay ve Bayan Watinger, zır zır telefon çalıyor.
Evet. Evet, bu tır normalde, evet normalde bu tır elli araba alıyor ama biz içine elli üç tane
Çekilin yoldan.
Şuna bakın.
araba yerleştirdik.
Anne.
Kullanımı gerçekten çok zor.
Anne içine ben elli üç tane araba sürdüm.
Evet. Ali Selim'in tırı çok güzel.
Sallanıyor araba, bu ne?
Evet, sallanacak tabii ki. Evet, çekimimiz birazcık amatör ama daha yeni yeni çekimler yapıyoruz. O yüzden bir dahaki çekimlere birazcık daha güzel şeyler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Vay Ali Selim, bir gün de arabalarını tanıtalım tek tek. Ama sen tanıtacaksın.
Pikniğe başlamadan
Genişten al virajı, genişten al da daha rahat dön hadi. Aa, hayır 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 hayır. Dur dur bir dakika. Şöyle yapabilirsin ama bence.
Dur biliyorum ne yapacağımı. Ya ben sürüyorum.
Tamam tamam hadi. Evet hadi bakalım. Vay evet, çarpma.
Ama halıya çarptı.
Tamam, bir gollük olur öyle.
Baba bazen arabanın tekerleğe takılıyor.
Evet. Takılmayacak ama. Ustalık, şoförlük, bak kenardan git, dışarıdan git, öyle dön. Şeyin etrafından. Evet, benim döndüğüm gibi değil engel.
Baba, bence bu engel.
Ben de demin oradan döndüm babacığım.
Evet. Saka suyunda reklamını yapmış olduk böylece. Vay. Vay vay vay.
Bak buralarda da var.
Evet. Bravo Ali Selim.
Dıt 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 dıt.
Teşekkürler.